Bu videoda kimyasal denklemleri çözmeye çalışırken kullanabileceğimiz bir web sayfasından bahsetmek istiyorum. Ee, bu sayfanın linkini e, aşağıda paylaşacağım. Burada mesela biz bir e, kimyasal denklem yazmak istiyoruz. Ve bu denklemle ilgili belki de tam bilmiyoruz denklemi nasıl yazacağımızı. Bu, bu sayfadan e, yardım alabiliriz. Örneğin e, C H üç e, artı O iki işte şeklinde bir tam da emin olamadığım bir denklem yazıyorum. C O iki karbondioksit artı H iki şeklinde tahmin ediyorum. Ve bana diyorum ki bu denklemi e, denkleştirme balansını, balance equation diyorum. Buraya tıkladığımda bana denklemin e, doğru halini veriyor. Yani ben az önce yanlış yazmıştım muhtemelen ve e, bunu bana doğru halini veriyor. Burada gördüğünüz gibi. E, tekrar geri giderek e, başka bir deneme yapalım. Örneğin e, üç tane H iki olsun e, artı boron e, boron olsun. Bu B iki olsun. E, eşittir diyelim. Bunları da mesela diyelim ki tahmin ediyoruz B iki H altı şeklinde. E, ki bu diboran olarak geçiyor. Bunun da doğru olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Yine balance equation diyorum. Evet, düşündüğümüz gibi doğru çıkıyor. Bu B iki H altı diboran olarak geçiyor. Hidrojeni yakıt olarak kullanmak istediğinizde bor, bor elementiyle birleştirerek bir yerden bir yere taşıyabiliyorsunuz. Diboran adı veriliyor bu B iki H altıya. Geri gidiyorum tekrar. Bu bildiğim bir denklemdi. Yine e, bilemediğim bir denklem yazıyorum. Şu anda kafadan atıyorum. Yine hidrojenle diyelim ki helyumu birleştirmek istiyorum. Helyumu yazarken H'yi büyük yazıp E'yi küçük yazmam gerekiyor. Burada aşağıda açıklamalar var. Bu açıklamalara baktığınızda böyle yazılması gerektiğini görüyorsunuz. Yine eşittir diyorum. Bu ikisini birleştirince bilmiyorum ne olacağını. E, H, H yazayım, H iki. Diyelim ki böyle bir şey kafamdan yazıyorum. Ama tabii ki helyumun ne olacağını bilmiyorum. Şimdi balance equation'a tıkladığımda bana seçenekler veriyor. Acaba diyor bunu mu demek istemiştin yoksa bunu mu demek istemiştin diye soruyor. Ben de o zaman bir fikir oluşuyor bende, demek ki H E iki H şeklinde, yani helyum iki hidrojen şeklinde. Buna bastığımda onu demek istemiştim deyince bu sefer bana denklemin doğru halini veriyor. Diyor ki hidrojenden dört helyumdan birleştirirsen bu şekilde bir sonuç çıkar diyor. Bir deneme daha yapayım. Ee, en başa geri dönerek. Ee, diyelim ki işte yine hidrojen var. Ee, bu sefer borun on birini birleştirdim. Ve yine emin olamadığım şekilde B iki H iki dedim. Tabii ki on bir tane borun olduğu için bu yanlış olacak ama ben bunun doğru halini görmek istersem e, balanced chemical equation, yani dengelenmiş e, Kimyasal denklem bu şekilde olabilir diye bana gösteriyor. Bu e, web sayfasının linkini aşağıda paylaşacağım. E, bunu kullanaraktan kimyasal denklemleri çalışırken e, buradan faydalanabileceğinizi söylemek isterim. Hani, e, umarım işinize yarayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.